Gözümün nuru, Arıstağımızın hezeni çağam. Gadaları dağlara gidesice, kurban olduğum, nasılsın, iyi misin? İyi olmalı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Halın keyfin nasıl? İnşallah iyidir çağam. Bizleri soracak olursan, hamdolsun iyiyik. Huysuz baban iyi, yengelerin iyi, dayın Aboş iyi, Amin yengeç Bekir iyi, Çiyan Veysel iyi, Amin arvatları, kemçük ağızlı, Gıllik Emoş iyi, Zibillik Fahriye, hepsi iyi. Ana kurban verene seni çok özkedik. Gözümüzde tütüsün çağam. Kurban olduğum him komşumuz Azet Bibi'nin kaynının torunu evleniydi. Bizi de düğüne çağırdılar. Ama biz gitmedik. Gitmeyin anam, kalabalığa girmeyin bacım dediysem de dinlemediler. Parım gidisiniz, maskenizi takın da gidin dedim ama bize bir şey olmaz deyip gerim gerim gerindiler. Sehlükler düğüne gitmişler, orada düğün tridini, aş yağlı pirinç pilavını kaşıklamışlar. Mıttı giyesiceler. Şimdi Cavit mi, Covit mi ne kızıl kurtsa ondan oldular. Azet Bibi'nden kişisi Haceli dayıya da sepmiş. Tuz çevirdiler, kurşun töktüler, olmadı. İkisini de deybeyak hastahanaya kaldırdılar. Nefes neyim alamıyorlarmış. Allah beterinden saklaya. Daha neler göreceğiz çağam. Bana çurmayın ölem ama çor düştü memlekete çor. Dert yapışasıca, torpağıma gidesice, Tatar hamına tutulasıca Cavit. Bula bula fıkara Azzet'le Haceli dayım bu buldun. Gidişin ola da gelişin olmaya belekim. Sen sana mugayyet ol emi çağam. Bu Cavit'in şakası yok. Ağzını burnunu kapat. Kismeye yakın durma emi ölem. Ne var ne yok oralarda? Eyem nasıl? Eyemler de ayın oyun oldu çağam. Burada eyem soğudu. Buyacayık neredeyse. Eyem soğuyunca bıcikler, gıdikler, tohlular, tosunlar, culuklar nahırlara girdiler. Ortalığı mis gibi akbun kokmaya başladı. Degirmana kalktık. Zarkayı, gilgili hıznaya attık. İki şaka et alıp kavurmayı, kakırdağı yaptık. Tandır ekmeğini, yuhayı pişirdik. Pendiri bastık, aş yağını erittik, kefini çıkardık. Domates, biber ve erik eşkilerini de yaptık. Soğanla patatesi de musandereye koyduk. Turşuları da kurduk. Samudu da bastık. Çok şükür. Allah ağız tadıyla yemeği nasip ede. Zobaları da kurduk. Egişi tavşan ayağını yerine koyduk. Koyduk koymasına da zobanın kapengini açmamışım. Çağam çok tüttü. Ev bark duman oldu. Töremeyesice baban beni her gün havkalıyı. Şarmutaları görünce elle halim artık beni beğenmiyor çağam. Beni zaklanıyor, benden her gün lec ediyor.
Nola berbenik boynundan çıkmıyor ki çağam, helbe beğenmez. Geçen gün sakkosunu yudum. Evde hırçık olmuş, kopçalarını tiktim. Göncügünü güve yemişti. Kıyameti kopardı. Anam senin cebini kim görüyor dediysem de aynamadı. Bağırdı, çığırdı. Silepçemi de getirmedin, yüzümü de yuyamadın diye iyice herslendi. Bizi konu komşuya malamat etme, bizi irezil etme dedimse de dinemedi. Harigini ayağına geçirdi, kapıyı çarptı çıktı. Kayfıya gitti Allah'ım. Gece yarısı aseslerin süpsüpüleriyle beraber eve geldi. İhtiyarladıkça iyice arbet haşeret oldu çağam, iyice akisleşti. Artık kamandım. Allah bana yardım ede. Neyse sen kafana takma, kople gitsin, kendine dikkat et, üşütme, kalın giy, kopçalarını açma, sakkonu çıkartma, emi çağam. Fışkı yiyesice baban bugün pıt pıtla fış fış istedi. Düne öğlene de göbelekle yumru küfte istediydi. Öğlene pıt pıt pişirdim, akşama da malhuta. Tavatıl bir malhuta oldu. Kişnişi töküp üstüne de tuzlu aş yağını töktüm. Haftar baban 3 terpoş yedi. Andana da fış fışı yedi. İnek tasıyla ayranı da içti. Yavaş iç dedim, dinemedi. Hırtlağında kaldı, az etti öle. Şimdi tokmaladı. Makatta mala meyit yatıyı. İçime sinmiyor çağam, gel ki sana da çok sevdiğin kuymak pişirem. Anuğu bol tarhana çorbası pişirem. Pirinçli halle pişirem. Nana küftesi saram. Tiritli dolma küfte, sıkma küfte, çimdik küfte, hırçikli küfte, balcanlı küfte, eşkili küfte, yumru küfte, sıkma küfte, tevek küftesi yapam. Kavurmalı sümüt pilavı pişirem. Pirpirim cacığıyla yiyesin çağam. Çağam, ablan Hüsniye yine yerikli, yine aşeriyi. Bu gafle kız olacağa benziyi. Dünegin bize geldiler. İki çağasını analar çaputa sarmamış. Bir yaramaz olmuşlar. Burnumdan getirirler. Cincicügü gibiler. Siviklerde geziler. Evin her yerini efin tefin ediler. Kafamda dolak koymuyorlar. Develeme gibi dönüyorlar. Ağaçlarda deyinlerle yarışıyorlar. Bahçede hozelek koymadılar. Kökünü eve taşıdılar. Dün hıznada gazikle yarmacalı bulgur pilavı pişirirken bir yandan da isot kızartan da iyeler dedim. İsotun yağı sıçramış, etraf acık sıpıncak olmuş. Bu hırnikli bozo çapa çapa hıznaya girdi. Bir de hıznada dombelek aşınca ayağı kaydı, sırtı kuyulu yere debelendi. Kavurma küpüyle tahtı bege çarptı. İraftan sahanler, terpoşlar, kuşkanalar töküldü. Kemisler, çömçeler, şareler, erişteler yerlere saçıldı.
Bacağı acık cida oldu. Neyse ki canına bir şey olmadı. Öbür şorikli de cocosunu yapa yapa geziyor. Dün ayakçaktan çıkarken pisik manığından kuyruğuna basmış. Pisik bunu çeynaklamış. Yüzü gözü çeynak izi olmuş. Bazen diyeyim ki tapına getirem, pıstiğinden tutam atam şunları. Ama it yesin, ciger işte. Ana kurban verene, bıldır mişmişler yanmıştı. Bu sene mişmişler iyi. Elimiz acık para gördü. Bir godofa mişmiş de sana gönderiydik. Şifa olmuştur inşallah. Nıkıs baban da çir parasıyla bana güzel bir zıbınlık almış. Laf aramızda çok sevindim. Sındıyla kestim, biçtim, güzel bir zıbın tiktim. Komşular çatım çatım çatladı. Küçük bacın Adafı da bir kız görmüş. Çok hoşuna gitmiş. Kızın ay gibi yüzü, ceylan gibi gözü varmış. Yanakları kündübek elması gibiymiş. Çok güzel tentene yapıymış. 27 çeşit küfte biliymiş. Biz de adettendir, kızı hamamda görek deyi hamama gittik. Bizim cegetteki komşuları da aldık. Bohçaları, margamaları, anamın teberigi, kildeni de hazırladık. Totaba Kezban'ın eline verip doğru Saltoğlu hamamına gönderdik. Dellek Hayriye'ye hanım kurnasını ayırmasını tembih ettik. Biz de patates öfelemesi ve şerbetleri hazırlayıp paytoncu Abzer dayıyı çağırıp doğru hamama gittik. Dellek Hayriye bizi bir güzel yudu, bir güzel çimdirdi, kulunçlarımı da kütürdetti. Biz de kızı iyice kişifledik. Boyu bosu iyi ama acık zayıf. Biraz tavlanırsa köşe yastığı gibi kız olur. Kızı çok beğendim çağam. Senin istediğin gibi, saçları bozo. Kızın babası da fabrikada memurmuş. Kızın isteyeni de çokmuş. Hem dert yapışasıca gedikliler istiymiş. Çarçabuk gel ki bu işin adını koyak ölem. Yüzün ak ola çağam. Kestane kebap, acele cevap. Seni çok seven anan Zöhre.